Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Fransa'dan Cezayir'e, oradan da Türkiye'ye gidecek olan bir kişinin valizinden 475 bin euro ve 2000 TL çıktı. Kıymetli izleyicilerimiz, Cezayir'in Houara Uluslararası Havalimanı'nda güvenlik güçleri Türkiye'ye uçmak üzere olan bir iş insanını kontrol noktasında durdurdu. Şüpheli valizinde 475 bin euro artı 2000 TL bulunduğu ortaya çıkartıldı. İlk incelemede bu kişinin Fransa'da yaşadığı ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türk yatırımcılarla birlikte bir tekstil fabrikası olduğu öğrenildi. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi bu ve benzeri olaylar hiç bitmeyecek. Biliyoruz. Şimdi belli ki bu insanın taşımış olduğu yaklaşık yarım milyon euro normal bir para değil. Ama ben şimdi çok masumane bir şekilde işte bir yıl boyunca, birkaç yıl boyunca biriktirmiş olduğu parayı memleketine götürüp getirenler için gümrük kurallarını bir kez daha altını çizerek anlatacağım. Özellikle biliyorsunuz tatil dönemlerinde, izin dönemlerinde Avrupa'dan Türkiye'ye gidiş gelişlerde vatandaşlarımız Sırplar ve Bulgaristanlar tarafından detaylı bir şekilde araçlarıyla gittiklerinde aranıyorlar. Almanya'da geçen yıl en çok altın yakalatanlar Türkler oldu havalimanlarında mesela gibi. Para yakalatanlar en çok yine Türkler oldu. Anlatıyoruz, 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 anlatıyoruz. Bir de anlatacağım. Gümrük kurallarına göre Türkiye'ye araçla giden vatandaşlarımız yanlarında en fazla bir kişi 9.999 euro götürebilir, getirebilir. Vatandaşlarımızın en çok ceza aldığı konu değerli izleyicilerimiz gıda ürünleri. Gıda ürünlerinde et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Yolda sadece tüketeceğiniz kadarını götürüp getirebilirsiniz. Peynir yasak, sucuk yasak, pastırma yasak, kavurma yasak, çökelik yasak, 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 yasak. Bak niye böyle detaylı anlatıyorum? Her yıl vatandaşlarımız binlerce euro para ödüyor. Özellikle Sırplar ve Bulgarlar diyor ki tamam kurbanlar geldi diyor. Ellerini ovuşturuyorlar ve vatandaşın arabasını aradıklarında illaki hiçbir şey çıkmazsa bunlar da biraz çökelik peynir çıkar diyorlar. Gerçek bu zaten. Anlatıyoruz. Bu adamlar zaten hani ceza para almak için bekliyorlar. Yapmayın, götürmeyin, getirmeyin. Sigara konusu.
Uçakla Türkiye'ye gidip gelecekseniz kişi başı bir karton hakkınız var. Yani 10 paket, bir karton. Araçla Türkiye'ye gidip gelecekseniz 2 paket hakkınız var. Karton değil, bak paket. Uçakla örneğin Almanya'ya geldiniz. Siz gümrük görevlileri tarafından aranırsanız bir kartona müsaade var. Ama araçla geliyorsun. Bulgaristan seni çevirdi gümrük görevlileri. Aracında sadece 2 paket olabilir. Yunanistan da aynı şekilde. Gümrük kapılarına girişte Bulgaristan'da da Yunanistan'da da yazıyor zaten. Türkçe yazmışlar. Bir kişi 2 paket sigara götürüp getirebilir. Evet, gelelim altın konusuna. Her yıl vatandaşlarımız kilolarca altını bırakıyorlar gümrük kapılarında. Maalesef tablo bu şekilde. Gümrük kurallarına göre günlük kullanım için 420 euro değerinde altın getirip götürebilirsiniz. Bunun dışında işte çocukların yok düğünü vardı, yok düğünümüz vardı, şu kadar altın aldık, taktılar, bunu getirip götürdük. Cumhuriyetler, bilezikler, Trabzon hasırı bilmem ne böyle altınlar var biliyorsunuz ya, hanımlar daha iyi bilir. Bunları götürüp getirmek yasak. Eğer paranız çoksa ben kaptıracağım diyorsanız ya da ben şansımı denemek istiyorum diyorsanız tabii ki getirip götürebilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Bakın enteresan bir olay anlatacağım size. Yeni daha Almanya'da Berlin'den Türkiye'ye giden ve 25 yıldır Almanya'da yaşayan karı kocanın iç çamaşırlarının içerisinde 28 bin euro para ele geçirildi. Paranın çoğu maalesef kadının iç çamaşırlarının içerisinde bulundu. Aslında bir kişinin işte 9.999 euro götürüp getirme hakkı var. İki kişi hadi 20.000 euro. Siz bunun üstündeki işte 7-8 bin euro neyse işte bunu neden götürüyorsunuz? Neden? Neden? X-ray cihazında bu para ötmeyecek mi sanıyorsunuz? Yani o kapıdan geçerken bu X-ray cihazı bir sinyal elbette verecek. Kusura bakmayın detaylı anlatıyorum ama hala bu kafada olan insanlar var. Üzülüyorum. Şimdi bunu götüren insan emin olun ki ne kaçakçı ne de işte gayrimeşru para kazanıyor falan filan böyle biri değil. Onlar zaten bu kadar basit bir şekilde üzerine saklayıp yani gelip X-ray'den falan geçmez. Az önce bu videonun başında anlattığım kişi belli para götürüp getiriyor. 475 bin euro normal bir para değil. Ben onu anlatmıyorum. Şimdi ne oldu? Paraya el koydular, ceza. Üstüne üstelik bu kişinin, bu ailenin sosyal yardım aldığı ortaya çıktı. Hadi sen şimdi git derdini Marco Paşa'ya anlat derler adama. Ne diyelim? Şimdi güzel bir haber vereceğim.
Geleceğe dair adım atmak istiyor musunuz? Benim de bir yazlığım, evim olsun diyor musunuz? Üstelik taksitli bir şekilde ben ev sahibi olmak istiyorum, yazlık sahibi olmak istiyorum, villa sahibi olmak istiyorum diyor musunuz? Biliyorsunuz, beni takip edenler yakından bilecektir. Ben fırsat olan fiyatıyla, konumuyla gerçekten yatırımcısına kazandıracak olan gayrimenkulleri ekranlarınıza getiriyorum. Bugün sizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüreceğim. Yavru vatanımıza gittim geçtiğimiz günlerde ve taksitle ev sahibi olabileceğiniz muhteşem bir projeyi sizler için görüntüledim. Eğer siz de Avrupa'nın ve Türkiye'nin 3'te 1 fiyatına yazlık ev sahibi, villa sahibi olmak istiyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar takip edin. İster kiraya verin, kazanın, isterseniz kendiniz yaşayın. Muhteşem bir doğaya sahip plajları, yaşam maliyetleriyle de Avrupa'nın yarı fiyatına, Türkiye'de tatilin yarı fiyatına gidip yaşayabileceğiniz, ev sahibi olabileceğiniz yavru vatanımıza şimdi sizi götürüyorum. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ana vatanımız Türkiye'den yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seyahat edeceğiz. Bu yayınımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ı anlatacağız. Fırsatları anlatacağız. Özellikle de geleceğe dair adım atmak istiyorsanız bu yayınımız çok çok önemli. Şimdi sözü fazla uzatmadan İstanbul'dan Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Ercan Havalimanı'na seyahatimiz başlıyor. Evet. Yaklaşık 1 saat 10 dakika sonra yavru vatana geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ercan Havalimanı gerçekten çok modern, yeni yapıldı. Türkiye tarafından yapıldı. Dünyanın her yerinden buraya aklınıza neresi gelirse gelsin turist geliyor. Tatil amacıyla gelenler var, ticaret amacıyla gelenler var. Çünkü muhteşem bir doğaya sahip. Kumsalları muhteşem. Dünyanın mavi bayraklı en iyi kumsalları burada diyebiliriz. Çok çok önemli bir lokasyonda Akdeniz'in incisi. Akdeniz'deki en büyük 4 adadan bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Adası. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları buraya sadece kimlikleriyle gelebiliyorlar. Şimdi biz de pasaporttan sadece Türkiye Cumhuriyeti kimliğimizle geçiyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ilk günümüzdeyiz. Yanımızda kim var?
Hoş geldiniz. Ben Selçuk Erdurak. Sizleri burada görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Sağ olun. Selçuk Bey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, yani yavru vatanımıza gördüğüm kadarıyla çok büyük bir talep var. İnsanlar tatile geliyorlar. Bunun yanı sıra ev alıyorlar. Özellikle ben kendi çevremde sık sık duyuyorum. Pek çok kişi Kıbrıs'a yatırım yaptım diyor. Bu talebin temel nedeni nedir?
Haklısınız. Son zamanlarda özellikle son 2-3 yıldır büyük talep var. Bunun birkaç nedeni var. Hem Türkiye'den bu talepler hem yurt dışından çok büyük miktarda talep var. Birincisi birçok Akdeniz'deki birçok yerle kıyasladığımızda buradaki fiyatlar çok cazip. Artı son zamanlarda son özellikle 2-3 yıldır yabancı bilinmiş dergilerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ismini de vererekten gerek denizin temizliği, gerek havasının güzelliği, gerekse de yatırım yapılabilecek en iyi mekan olarak seçmeleri nedeniyle tanınmışlık söz konusu oldu. Birçok insan burayı keşfetti. Bunun yanında buradan mülk alan insanlar hem buranın güzelliklerinden faydalandığı gibi hem de döviz bazında bir kazanç sağlamış oluyorlar. Bu hem mülklerinin değer artışıyla hem de elde ettikleri kira geliriyle.
Şimdi biraz sonra bir çok önemli projeye gideceğiz. Taksitle devlet garantisinde nasıl ev sahibi olacağınızı gösteren bir proje. Değerli izleyicilerimiz, buranın muhteşem bir iklimi var. Bunun yanı sıra doğa ve fiyatlar da diğer Avrupa ülkelerine ve Türkiye'ye göre çok çok uygun. Fiyatlar gerçekten 3'te 1 noktasında. O zaman şu anda bir fırsat durumu söz konusu diyebilir miyiz?
Şüphesiz yani Türkiye'de kıyaslarsak Türkiye'de bütçemizin yetmeyeceği noktalarda biz burada gayrimenkul sahibi olabiliriz. Üstelik de çok güzel bir denize sahip olarak, tertemiz bir havaya sahip olarak hani Bodrum, Marmaris, dediğim gibi birçok sayfiye yerine göre orayı aratmayacak özellikler var. Burası keşfedilmeyi bekleyen, bir kısmının da daha yeni keşfettiği bir yer.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir yer. Neden diyeceksiniz? Dünyada en az 100 tane ülkeden insanlar buraya geliyor ama bizim açımızdan, Türkler açısından hala ben keşfedilmediğini düşünüyorum. O nedenle fırsat, fırsat, fırsat diyorum. Şimdi izninizle biz bir projeye gidelim.
Buyurun.
Bu projede bu fırsatı size anlatalım. Fazla söze gerek yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, kısaca görüntülerini görmüş olduğunuz bu çok özel siteyle ilgili kimden bilgiler alacağız?
Merhabalar, ben Gizem Keskin. Siteyle ilgili size buranın nasıl bir proje olduğundan bahsetmek isterim öncelikle.
Tabii ki memnun oluruz.
Projemiz denize sıfır, kendi kumsal plajı olan, çok değerli bir arazide bulunan İskele Boğaz bölgesindeki projemizdir. Stüdyodan başlayıp 3+1 villalara giden çok çeşitli daire tiplerimiz vardır bu projemizde. Deniz, kum, güneşi sonuna kadar yaşayabileceğiniz, kendinizi bir tatil köyünde gibi hissedebileceğiniz bir yerdeyiz. Yani hem yatırım hem de kendiniz geldiğinizde kullanabileceğiniz çeşitli kiralama sistemi sunabileceğimiz bir yerden bahsediyoruz.
Yani anlattıklarınızdan Gizem Hanım ben şunu anlıyorum. Yaşamak istiyorsanız bu denize sıfır olan bu muhteşem bir mimariye sahip olan yerde kendiniz yaşayabilirsiniz. Yok ben bir gelir elde edeceğim diyorsanız da evinizi kiraya verebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, biraz sonra bu evi gezeceğiz. Ev bu. Size göstereceğimiz evimiz. Peki örneğin ben Almanya'dayım, Fransa'dayım, Hollanda'dayım, İsveç'teyim, İsviçre'deyim, Amerika'dayım, Kanada'dayım.
Evet.
Evi aldım. Güzel. Üstelik Avrupa'nın pek çok ülkesinden çok çok 3'te 1 fiyatına aldım.
Evet.
Tatil yapıyorum. Ben bu evden gelir elde etmek istiyorum. Öncelikle nasıl kiraya vereceğim ve kaç para kazanırım?
Evet. Kiralama konusunda şöyle yardımcı oluyoruz. Birden fazla seçenek var. Yıllık olarak kiraya verebilirler. Yıllık olarak kiraya verdiklerinde Kıbrıs'ta yılın başında bütün yılın ücreti ödemesi alınır. Türkiye'deki sistemlerden çok farklıdır. O yüzden bunu ayrıca değerlendirmek gerekir. Çok avantajlı bir sistemdir.
Yani nasıl, önce parayı mı alıyoruz?
Evet, önce 12 ay boyuncaki yıllık kira bedelini alıyoruz kiracıdan, ardından 12 ay boyunca daireyi kullanabiliyor kiracı. 12 ayın sonunda tekrardan ev sahibinin istediği fiyat konuşuluyor. İstemiyorsa kiracı başka bir kiracı bulunuyor. Burada ev sahibinin koruyan haklar daha fazladır Türkiye'ye oranla. Onun dışında bir diğer seçeneğimiz bizim kendi kiralama departmanımız var projelerimizin içerisinde ve otel işletim sistemi sunuyoruz. Yani dairelerini adaya hiç gelmeden bizlerin aracılığıyla kiraya verebilirler ve bizler gecelik konaklamalarla otel odası gibi daireleri işletiriz. Bundan da belirli oranlarda müşteriler karlarını elde ederler. Yani adaya hiç gelmeden sürekli bakımı yapılan, sürekli kiralanmaya hazır, kendileri istedikleri zaman geldiklerinde kendi dairelerini kullanabilecekleri bir sistem sunuyoruz.
Evet.
Böyle bir kar gelir modeli sunuyoruz.
Süper. Şimdi değerli izleyicilerimiz, izninizle ben şimdi bu arkamdaki villayı gezeceğim. Ardından da Gizem Hanım'a çok önemli bir soru soracağım. Biliyorum siz de merak ediyorsunuz. Bu ev, bu villa ne kadar? Ayrıca şunu da soracağım biraz sonra. Aylık diyelim ki ne kadar net rakamlar isteyeceğim, gelir elde ederim, olur mu? Yani ister kirala, ister yaşa modelini soracağım.
Anlaştık. Evet. Tamam.
Evet değerli izleyicilerimiz, hemen şimdi evi geziyoruz.
Horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.
Bu villanın arka bahçesini de size göstermek istiyorum. Sizin burada keyifli bir zaman geçirmeniz için her şey düşünülmüş vaziyette. Kaktüsümüz bile var. Daha ne olsun? Evet. Arzu ederseniz evinizin yine mutfağından buraya çıkış yapabilirsiniz. Burada da oturabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Gerçekten her şey düşünülmüş vaziyette. Ben bu projeye bayıldım diyebilirim. Gördüğünüz gibi çok bakımlı. Bunun yanı sıra ağaçlar vesaire bahçıvanlar tarafından da bakıldığı, edildiği de çok bariz bir şekilde ortada. Malzeme kalitesine bakın, yerler bile mermer. Yani bu evlerle ilgili, bu villalarla ilgili hiçbir şeyden kaçılmış değiller. Evet değerli izleyicilerimiz, evi hep birlikte gezdik. Herkesin en çok merak etmiş olduğu soruyu Gizem Hanım'a soracağız. Gizem Hanım, gerçekten müthiş, müthiş, çok beğendim.
Hı hı.
Sözü fazla uzatmayacağım.
Tamam.
Bu ev ne kadar?
Bu evin güncel fiyatı 600.000 euro bandındadır. Daire sahibi bu evi alırken dairemizin fiyatı 400.000 euro bandındaydı. Yani aldığı tarihten bu tarihe kadarki elde etmiş olduğu sermaye kazancı değeri artı bir de her ay elde ettiği 2.000 euro kira getirisi vardı.
2000 euro mu kira getiriyor?
Aylık. Hı hı.
Aylık 2000 euro da kira getirisi var.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, 600 bin euro tabii bitmiş halde. Peki biraz sonra size bir sürprizimiz olacak çünkü taksitli bir şekilde ev sahibi olabileceksiniz.
Nasıl?
Hatta şu anda biz birinci etabında bulunuyoruz projemizin ve bunun diğer etapları da söz konusu. Şu an onların inşaatını ve satışlarını yapıyoruz. Taksitli satış imkanı sunuyoruz müşterilerimize. Topraktan aldıklarında aynı burada bahsettiğim o sermaye kazancını teslime gelene kadar yaşayabilecekleri seçeneklerle %35 peşinat, %45 teslim tarihine kadar taksitlerle ve geri kalan %20 ile teslimden sonra artı bir yıl daha taksitlendirecek şekilde müşterilere ödeme planı seçenekleri sunuyoruz.
Yani evi teslim aldıktan sonra kiraya verip kendi kendini de ödeyebilir.
Evet.
Kirala öde.
Evet, geriye kalan %20 için daire hayata başlamış olacak ve daire kiralanma hizmetine dahil edilebiliyor olacak ve kendi kirasıyla taksitlerini ödeyebiliyor olacak.
Gizem Hanım, şimdi ikinci etaba geçeceğiz ama inşaatı göreceğiz.
Evet.
Ne zaman teslim edilecek?
Aralık 2026 teslim tarihimizdir.
Tamam, yani çok az bir zaman kalmış. Peki bu yeni etapta ev sahibi olmak isteyenler ne kadar ödeyecekler? Yeni etapta fiyatlar ne kadar?
Evet, yeni etabımızda fiyatlarımız 160 bin Euro'dan başlıyor. 300 bin Euro'ya kadar farklı bütçelere hitaben farklı tipte dairelerimiz söz konusudur.
Yani taksitle de ödeyebileceğiz değil mi onu?
Evet, yine taksit seçeneğiyle %35 peşinat, %45 teslime kadar ve geriye kalan %20 de daireyi teslim aldıktan sonraki bir yıl içerisinde.
Yani ben de buna o zaman kira öder gibi ev sahibi olma imkanı diyorum. İnşaat kalitesi bundan daha kaliteli olacak diye duydum.
Evet, burası 2018 yılı kalitesiyle yaptığımız bir projemizdi. Orası bizim 2024 yılı kalitesiyle yaptığımız projemiz.
Gizem Hanım, size teşekkür ediyorum. Ben taksitle ev sahibi olunabilecek inşaatı görmeye gidiyorum. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz de taksitli bir şekilde buradan ev sahibi olabilirler. Evet, şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz projenin şimdi yeni etabının inşaatındayız. Eğer siz taksitli bir şekilde daire sahibi, villa sahibi, bütçenize göre hangisinden arzu ederseniz sahibi olmak istiyorsanız bunlardan bir tanesinin görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz.